Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane kolay çizim taktiğiyle sizinle karşınızdayım. Bugün kuğu çizeceğiz. Şimdi part 1 bu. Part 1, part 2 de çizeceğim. Şimdi önce çiziyorum. Şimdi ilk önce 2 yapıyorsunuz. Böyle bir tane 2. Sonra 2'den bu ucunu gaga şeklinde yapacaksınız. Burayı gaga gibi yapıyoruz. Gaga gibi oldu bence. Sonra bu ikiye tekrardan üstünden geçiyoruz. Böyle. Böyle bir şey olması gerekiyor. Hatta dur bekle, şurayı birazcık düzelteyim. Hoppa. Bir dakika. Şimdi şurayı düzeltelim. Burayı daha kalın yapacağız. Şimdi daha kalın yapalım.
O bir merak yani. Şey yapmak, bilgi sahibi olmak.
Yan tarafı aynı cepheye bakan. Ondan sonra o da şey, bir tane çocuk var orada. Sesi geliyor, böyle bağırıyor. Engelli bir çocuk. Böyle hani böyle garip garip sesler çıkarırlar, böyle bas bas bağırırlar ya, o tarz bir çocuk. Ha, işte ondan bahsettim. Orada
Şöyle bir şey olacak. Sonra buraya bir tane göz çiziyorsunuz. Bayağı farklı bir göz çizin. Sonra bu yerleri buraya şöyle.
Bir de şöyle bir şey var. Niye benden çok büyük bir eksi aldı? Adama dedim ki, şimdi normalde siteye içten giriyorsun. İlk villa zaten. Şimdi girdiğim zaman
Şimdi şöyle bir şey.
Etkiler insan yani. Yerler leş gibi. Ağaçlardan dökülmüş, yerlerde maske poşetleri, erik ağacı var ileride, onlar dökülmüş, arılar
Şöyle yapalım işte. Sonra böyle bir şey olması gerekiyor. Bu böyle olduktan sonra arkadaşlar böyle tüylerini yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle küçük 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 tüyler yapalım. Şöyle.
Diyorum ya sana, leş gibi. Evet diyor, dedim böyle.
Böyle bir şey işte. Ondan sonra bu ağız kısmını şöyle böleceğiz. Böyle bir tane böldüm. Ondan sonra şöyle bir tane bir şey oldu. Hatta böyle de yapıyorsunuz. Şöyle böyle böyle. Bence çok kolay. Yani ikiden dönüştürdük. Böyle bir şey oldu.
Adam yok.
Yani bence şık oldu yani. İkiden şey yaptık. İkiden dönüştürdük. Yani ikiden anca bu kadar oldu. Bence kuğuya da benzedi. Yani böyle bir şey oldu. Bence güzel oldu işte, kolay. Bay bay. Böyle bir şey oldu. Bay bay.
O gün onların siteyi süpürdük.